Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. G T A beşin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha doğrusu karşınızdayız. Stunt race yapacağız. Uçmalı kaçmalı böyle looplu muplu yarışlar. İki tane çok güzel bulduk. Az önce yarıştık. İnanılmaz güzel bölümler. Ee, ben X seksen Proto. Siz neler alacaksınız? Var mı? Seçtiniz mi?
Ben de onu seçtim.
Ben T yirmi alayım diyorum bu sefer, değişiklik olsun.
Ben de sarı X seksenimi alayım. Bunu hiç kullanmadım. Kullandım ama e, G T A beş modda kullanmıştım. Online'da hiç kullanmadım. Her ne kadar alamasam da kiralık.
Ben de hiç yarışta kullanmadım.
Gün, günlük kiralık. <laughs> Bir tadını <laughs> sürüş testine çıkaralım. Para yatırmıyorum ya. Bıktım. Para yatırınca ben kazanamıyorum. Plum Met. Bence o, e, bu stunt race'lerin en güzellerinden biri. Vay, arabam şekil. Hay, şey almadınız değil mi? Custom almadınız.
Hayır, kapalı zaten kas.
Custom kapalı zaten abi.
Kapalıydı değil mi? Allah Sarp, seninki pek bir custom kokusu egzozdan geldi. Arkada da.
Yok, onunki o renk değil ya, biliyorum ben.
Benim T yirmi altın abi.
Tanırım hemen.
X seksen gidiyor. Yanında bir X seksen daha. Ma-
O zaman X üç yüz altmış mı yüz altmış mı ne
Krem rengi benim.
Sıkıştıralım.
yapıyor? Çıkın aradan
<laughs> Hayır.
Aldım çocuğu araya.
geçeceğim dedim.
Hayır.
Ya ya.
Vay, aradan Ali yararlandı. <laughs>
Ya.
Aldılar beni araya.
Hop güm.
Hayda.
Oha.
<laughs> Biraz sert geldim ya, kusura bakma.
Ya burada bir ara checkpoint nereden bulmuştu? Oradan dikkatli geçeyim.
Oo! Oha, şuna bak ya. Ya kaç derece? altmış derece açıyla kaç derece hızla bir...
Selam.
Oo! <laughs> Tabii şey yer...
<laughs>
Seninki daha mı hızlı? Yok, benim rüzgardan yararlandığın için. Şuraya bir vur. Bir vantilatöre vur. Vantilatör geçtim.
Vallahi güzel olur. Ay ben de zor geçtim. Size bakacağım diye vantilatöre bakmamışım.
Hayır! Toparla be! Toparla ya! Allah, alarmlar öttü. Alarmlar öttü, benim araba yavaşladı.
Uyandırdım.
Neydi? Zurna mı diyordun abi?
Vay! Vay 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 vay. Yok böyle bir şey.
Kimleri görüyoruz?
İntikam buz gibi yenen bir yemektir de senin yüzünden uçamayacağım şimdi buraya. Vallahi uçamadım. Ali var ya, bu yaptığın
Ne yaptı?
Vallahi gayet sıcaktı.
kötülük. Ali var ya, bu yaptığın kötülüğü hayatta unutmam var ya. Arkadaş uçamadım bir de ya. Tam şeyin orada yaptı ya. Rampanın orada yaptı bir de ya. Of of. Ya şu Ali, vallahi Ali yaklaşırsa size, ki yaklaşamaz biliyorum ama olsun.
Bu fırsatı beklemiş orada.
Yaklaşırsa size onu bir indirebilirseniz sevinirim ya.
Ne yapsak, beklesek mi ya?
Yok böyle bir şey.
Cengiz abi çok mu gittik, beklesek mi, ne yapsak?
Yok yok, beklemeyin ya.
Bilmiyorum valla.
Ali hiç beklemeyin, boş verin.
Ali şimdi bizi üç kağıtla önümüze geçer beklersek yalnız.
Aynen aynen. Aynen öyle, hiç beklemeyin onu.
<laughs> Bizi bir çevirir mevirir bir şey yapar.
Siz beklemeyin, ben sizin için geliyorum.
İnşallah
Baksana sen.
Şöyle biraz F P S, F P S daha güzel
canım ya.
Aynen inç canım ya.
değil ya.
Hop.
Zaten ketçapı mı açtınız ya? Gazım kesildi benim resmen, gitmiyor araba.
Aynen. Bende mayonez var şu an. Ali Hardallı geliyor. <laughs> Çok, çok kötüyüm.
Bunu duyduktan sonra zaten bekleme isteğim olsa bile beklemem.
Çok kötüyüm.
Böyle diyeceğini bilerek e, bu fırsatı vermek istedim sana.
<laughs>
Bilerek ve isteyerek. <laughs> İtiraf ediyorum.
Dönme oğlum.
Ali'yi yanlış yola soktum.
Ben görevimi yaptım, benim için sıkıntı yok.
<laughs>
Görevin neydi? Öyle. Biz de biliyoruz.
E beni yavaşlatmak.
Ba- Bana çarptı ya. Olayı oydu onun.
Hmm.
Şimdi bak şimdi bak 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 bak. Denk gelir mi? Denk gelir mi? Hadi be. Hadi be.
Gitmiyor.
Hadi be X seksen. Yalnız ciddi ciddi Trackmania'yı hatırlatıyor ya. Ben daha önceden deli gibi oynadığım için o oyunu. Ama güzel almışlar yani. Wow. Özellikle aynen yapmışlar valla.
Rockstar yapmış hacı.
Ay yanlış uçtum. Haritaya bakarken aşağı uçtum.
Oh oh. Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Ya
Hadi.
Oh oh.
Sarp'a hediye ettim ama ya. Bu kadar da olmaz ki ya.
Abla o kadar da yardım etmiştim ama.
Ya haritaya bakıyordum.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.
Çok da hoş oldu.
Kaç checkpoint kalmış diye.
<laughs>
İki tane kalmış. Ne bakıyorsun ya? Of.
Herkesin hayatına kimse karışamaz, tamam mı?
Ve <laughs> klişelerle geliyor.
Ya Sarp ya bir ters bir, Sarp ya bir şeye basar mısın?
Bir de çipet pet falan yap.
Yuvarla basar mısın? Merak ediyorum ne olacağını.
Geliyor.
Altılı yedili.
Ya Sarp.
Hadi. Hadi dostum.
<laughs> Haksızlık ama bu.
Hadi uçarsın.
Ya bu haksızlık ama şimdi.
Hadi uçarsın. Yetiş şuna görüyorum. Yok be. Nerede yetişecek? Bak bak vurayım mı arkadan? Vurayım hadi, geçmem seni, merak etme.
<laughs>
Yok, ben seni yettirecektim. Yok öyle şeyler yapmam ben. Bizim kitabımızda yazmaz. Ama ben seni bir dahaki yarış göreceğim. <laughs> Kitabı kitabı boş ver şimdi. <laughs> Alacağım aklını oğlum. Ali kork benden. <laughs> Evet, ikinci yarışımızdayız. Bu da Racing Alley. Yani yarış vadisi oluyor herhalde. Ee, rally arabaları var. Hangisini alsam, hangisini alsam. Valla Omnis gel beni al diyor ya Murat yüz otuz bir. Şöyle bu sefer daha koyu bir renk alalım. Yeşil kıyafetimi alacağım. Siz de Omnis alacaksınız herhalde değil mi? Diğerini alan var mı? Cesaretli.
Ben bir düşündüm de.
Hangisi?
Sen aslında diğeriyle bayağı yarış kazanıyorsun.
Ce- cesaret mi dedin abi? Al. Al abi, cesaret mi dedin?
Vay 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 vay.
Hadi.
Cesaret mi doğruluk mu? Obey team. <laughs> Cesaret dedim.
Alacaklar beni araya şimdi. O beylerin arasında kaldım ya.
<laughs> Aynen.
Hadi siz hepiniz ben tek.
Vay laflara bak.
Wow! Kaydıraktan aşağıya kayıyorlar. Ve ucundan su, su yok yalnız ileride. Ne yapacağız? Aslan şuna basayım. Bak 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 bak. Kameradan çık. Evet, bowling oynayan var. Oha, ne biçim düştü lan? Benim araba düştü kaldı.
Ben kamerada kaldım ya.
Yalnız ben şu bowling topuna vuracağım var ya. Dayanamam. Dayanamam, vuracağım.
Vuracağım mı?
Geliyor. Gü. Oha.
Ay ben de bu da vurdum. Yalnız R P veriyor ya.
Ya o bowling topu gitmedi ya.
yirmi R P verdi. Vurunca R P veriyor.
Oo.
Vurun vurun.
R P veriyor da. Top gitmedi ya. Ben topla bütün labutları devirecektim.
Ali ama ayıp ama yaptın Ali ya. Birinci olmak çok ayıp.
Ben geride kaldım ya.
Hop.
Üstüne düşeceğim. Kaçtım.
Evet. Dik dik bayırlar gözüküyor. Bayır. Siz bayır diyorsunuz değil mi? Ne de tepe? Yükseklik. Ne denir?
Biz derken biz kim?
Oo.
Ali!
Ali öndeki mi? Ben şu an isimlerinizi göremiyorum.
Evet, beni çeviren.
Dur ben onu şimdi alacağım. Gel bakalım sen buraya gel.
Lanet olsun içimdeki lampada fil sevgisine.
<laughs> Nalet. Nalet. Nalet bir şey buralar.
Tam önümüzde ya.
Nalet. Hayır. <laughs> Nalet olsun.
Ben de şöyle.
<laughs> Nalet gelsin.
Kendi gitti ya.
<laughs> Ben gittim ya. Neyse sen indirirsin Ali'yi ya.
Ya senden umutluydum ama ben ya.
Ali'yi alırsın alırsın sen.
Oo, ben de gittim.
Süper süper. Numara yapıyor değil mi? Aa yok, gitmiş.
Ali kendi kendine aldı ya.
Harbiden gittim.
Ya.
<laughs> Gitmiş de ben rampada kaldım ya.
Kendi kendine aldı.
Of, yetişemeyeceğim. Dur, ikinci turu var bunun.
Hadi geldim abi hadi. Hadi gidelim abi hadi.
Ali'yi alacağız, Ali'yi.
Ya o değil, ben Sarp'ın kazanmasını istiyordum ya.
Bak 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 laflara bak.
Parayı Sarp'a basmıştım ben.
Bak bak. Şimdi de beni satın almaya mı çalışıyor?
Satın almaya çalışıyor, aynen öyle.
Olmuyor, olmuyor.
Neyse ki herkes Ali'nin taktiklerini öğrendi. Yeni taktikler geliştirebilir.
Alarmlar çalıyor. Dum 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 dum.
Neyse biri gitti ikisi kaldı.
Ya ki burada fazla uçmamak lazım ya, ben size söyleyeyim. Ya benim araba bildiğin kötönk diye düşüyor ya.
Kötü değil.
Kötönk. Vay, rüzgarını bırakmadın ha. Hop. Eyvallah. Alright. Şurada nasıl? Allah ne yaptı? <laughs>
Ay burada biri yolu kapamış. Resmen isteyerek yapmış.
Ben kapadım. Ben kapadım ben. Haydi bir tane daha düştü.
Resmen bilerek ve isteyerek yapmış ya.
Oha!
Güzel çarptım ama abi.
Vallahi o labutları bırakmıştık ama ikinci tur için.
Aynen resmen biri bırakmış ya.
Hadi be, hadi be araba.
Ben neden geciktim sanıyorsunuz?
Hepten hızlı, hepten öfkeli git be ya.
Ya Ali yine bana, bana nasıl yetişti ya? Nasıl mümkün olabilir?
Yetişti de
Ali git buradan. Ya Ali.
şu bir kaza yapsa var ya.
Hadi be sen düş hadi be. Hayır yine beni çevirdi ya. Şöyle ya indirin.
İndireceğim onu. Onu var ya, acımayacağım oğlum sana.
Sesi de çıkmıyordu. Aynen. Sessiz sessiz herkesi indiriyor ya. Ben Allah <laughs>
Sinsi.
Ya düzel.
birbirimizi
O dönmedi, ben döndüm ya. Ya yok böyle bir şans.
Ben de
Kayıp
Adam da dört ayak
döndüm.
kardeşin geldi
Sarp
üstüne düşüyor ya.
dostum.
sende.
Oo! Sarp yaptı. Yoksa yoksa ben parayı Sarp'a bastığım için mi döndüm?
Bravo Sarp. Sarp. Sarp adamsın Sarp. Adamın dipçesin, adamın löpçesin, nereye çarptım sana bakarken.
<laughs> Pervane takıldı.
Pervaneye geldik. Van,
Sonunculuktan geldi.
Pervane takıldı ya.
van, vantilatörler.
Hala bırakmıyor.
Vantilatörde kaldım ya.
Sarp gözünü seveyim kazan.
Yok yok buradan ben. Eh be, neyse.
Sarp.
Ali ki geride kalsın yeter.
Öyle mi?
Öyle <laughs> bak bak şimdi öyle.
Sarp bir gelir misin?
Bir gördüm sanki.
<laughs> Öyle miymiş?
Konuşacağız.
Gelecek şimdi.
Sarp bir gelir misin?
<laughs>
Konuşacağız.
Arkamdaki kim?
İşte benim bir gelirsen konuşacağız Sarp hadi.
Wow.
Yuhu.
Burada fazla yapmamak lazım ya. Dur gazdan kes.
Aynen uçtum iyice ben.
Oley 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 oley.
Oo, <laughs> ne yapıyorsun önde?
Orada bir bak çıksa sen uçsan ya ne güzel olur. Ya of ya.
Arkadan kim geliyor arkadan? Duyamıyorum sesini. Bir vızıltı var ama. Beklese miydim ya?
Hep Ali'nin yüzünden.
<laughs> Güzel yarıştı, güzel. Vallahi ben çok eğlendim. Bu iki yarış özellikle çok güzel olmuş. Rockstar'ı tebrik etmek lazım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.